Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosu çekeceğim. Çok büyük bir kutu açılımı olacağını düşünüyorum yani. Şöyle göstereyim size. Ödüller diyelim. Önceki sezon. Bu şurası yani 3. sezon arkadaşlar. Şu şekilde gidiyor bu tarafa doğru. Şöyle efendime söyleyeyim. Bir de daha bunun 4. sezonu var. Bir de şöyle 5. sezondan da 14 kademe açıktır. Yani 13'müş. Bir de bir saniyesi. Bir de şurada büyük kutumla mega kutum var. Hemen hızlıca açmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup bir like'ınızı esirgemeyin. Ki gelişelim. Hızlıca büyüyelim. Uzun zamandır video atmıyorum yani. 2-3 haftada bir falan atıyorum. Çünkü yani içerikler Brawl Stars'la ilgili geliyor sürekli. Daha farklı konular bulmaya çalışıyorum. Bulunca zaten arka arkaya atacağım. Merak etmeyin. Hemen hızlıca geçelim. Şu şekilde önceki sezon diyelim. İnşallah sesim kısık falan gelmiyordur. Hemen yok şeyden açalım. Uzun zamandır bir de kutu açılımı videoları falan çekmiyorum ya. Nereden başlayacağım falan bilmiyorum. Bu çok büyük yani bir kutu açılımı arkadaşlar. Yani bunun daha büyükleri için devasa kutu açılımı videosu gelebilir bunlardan sonra falan. O da muhtemelen yaz aylarında falan gelir. İnşallah, amin diyelim. Hemen açalım şekilde. Bende olmayan karakterleri de durun size göstereyim. Bu şekilde. Bu video uzun olacaktır. Yani bence. Bu Kanal Raf mı ne işte, Albay Raf mıdır? İşte bu raf çıkarsa güzel olur da ben Brawl Pass'ı alacağımı düşünüyorum. Elmasım çünkü 108. İşte bir de şeyim yok benim. Byron'im yok, Spike'ım yok, Sandy'm yok, Amber'ım yok, Gale'ım yok, Colette'im yok, Leo mu, Lou mu ne? O yok işte. Bir de şu Albay Raf mıdır? O işte yok. Mega kutuyu da açalım. 6 yazsın. 7 de yazabilir. Benim için fark etmiyor. 6 yazdı. Karakter mi, aksesuar mı yorumlara yazın. Lan şerefsizler. Hadi bismillah. Aksesuar çıktı Mr. P'nin. Bizim oranımız kaçtır arkadaşlar? Ona da bir bakak. Şu şekilde. Efsanevi savaşçı çıkma oranı 400'müş. Güzel. Yani bence. Önceki sezon. Şöyle hızlı hızlı açalım biz.
Bir şey de çıkmıyor şansıma. 5 yazdı. Hızlı hızlı açıyorum. Video uzun olmasın diye, yani uzun olacak çünkü biliyorum. Ne çıktı? Hedef tahtası ya, ben bunları istemiyorum. Yani işe yarar bir aksesuar falan verse tamam diyeceğim de. Aa, biz bir karakterlerimize seviyelerini arttırak lan. Süper Surge'ümüzü de yükseltelim. Sen gel dostum. Başka kim olabilir? Yani bence bu kadarlık iyi. Bir şey geldi. Üfren lamba. Üfren miydi? Görmedim, hızlıca geçtim. 5 yazdı. Hep büyük kutulardan çıkıyor ha. Büyük kutular şanslıdır. Güzeldir. 1000 abonede arkadaşlar çekiliş mi yapayım? Söylersiniz. 50 kime verelim diyor. Hemen bakayım onu da. Max diyeceğim herhalde. Max nerededir ya? Acaba ben bunları vermesem karakter çıkınca falan mı versem? Bence mantıklıdır. Yani. Daha şimdiden 6 dakika oldu. Ben buna böyle bir vermeyeceğim. Karakter çıkınca vereceğim. Ananın ki! Leo çıktı lan, savaş kutusuna yanlışlıkla bastım. Helal olsun Supercell. Her zaman arkamızdaydın. Bunu kapak fotoğrafı olarak ben alırım. Okey. Helal olsun sana Supercell.
Bir de yine 6 yazdı ha. Bu neymiş? Sinsi ayakkabı. Güzel ha. İşte geliyor özel harekat. Yaz burunlu da. Öyle bir şeydi işte. Oğlum nerede bu Leo? Allah Allah. Videoyu da kesip biçmek istemiyorum şimdi, hani şey olmasın diye. Uğraşmayayım diye. Her tarafını sizlere göstermek istiyorum videonun. Ondan dolayı kesmiyorum çoğu yerini. Leo'nun çıkması iyi oldu. Diğer hesabımda da vardı. Bunda da oldu. Hep Leo'ya bassa çok güzel olur. Aslında şu anki 5. sezonu da fullleyip aslında öyle kutu açılımı videosu çekecektim de yani. En azından çekmeyi düşünüyordum. Kısmet lan Mr. P'yi az kalsın veriyorduk ha. Nerede buluyor? Heh. Bakalım kaç? 5 yazdı yine ya. Hiç orana falan da bakmıyoruz da. Hep büyük kutudan ve savaş kutularından sadece çıktı bir şeyler. Yani genellikle mega kutudan daha savaş kutusundan zaten Leo çıktı. Sesim kısık geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Hızlı hızlı geç. Lan Colette çıktı lan şimdi de. Arka arkaya karakter atıyor. Vay canına. Lan! Byron çıktı şimdi de. Allah'ım yarabbim. Allah Allah. Şimdi ne karakteri verecek acaba? Yani versek güzel olurdu aslında karakter. Yine. Video başta girerdim. Arka arkaya 3-4 karakter çıktı gibisinden. Hemen şunun seviyesini arttırayım da bir 7-8'i geçsin en azından.
Kaç oldu? 6. 6 güzeldir. Önceki sezon. Şu 500'ü Colette'e vereceğim. İkisi de maxlansın. Rozet paketinden ne çıktı lan? Abi rozet paketi bizi kazıkladı, hiçbir şey çıkmadı. Kazıklandık arkadaşlar. En azından ben görmedim yani. Oğlum Byron bile çıktı lan. Ben Byron'ı unuttum lan. Byron da vardı değil mi? Tuzak teli. Boğa'ya vermesi güzel oldu aslında. Ben şunların seviyelerini bir arttırayım arkadaşlar. Bunların seviyelerini arkadaşlar şöyle arttıracağım. Hepsi maxlandı zaten sayılır. Tamam. Zaten bir sürü altınım var. Hepsine yetecek ve artacaktır diye düşünüyorum. Aga be, yetmedi altınım. Artmadı gördünüz. Bir de şu da var. Benim şu sezonum da var ha. Bunu unutmayalım. Şu şekilde 4. sezonum. Full artı full artı açıktır. Ne çıktı lan? Yıldız gücü. Uşuyorum. Bellboy Mike. Şöyle 10. Bu nereye kadar açık? Ona bir bakmak lazım. Görmedim bir saniye. Eğer 30'u geçmişse güzel. Ben alabilirim. Brawl Pass alacağım. 5. sezon Brawl Pass'ını. Bu benim için çok iyi bir haber oldu. Bu şu an. O zaman elmasları almayayım da videoda alırım. Kaç yazdı? Onu da görmedik ki. Çok güzel gidiyoruz ama. Bir de hep kromatikleri oynadı ha. Bir efsanevilerimi çıkartsaydım arka arkaya. Ben zaten bütün kromatikler Gale ve Raf yok, sadece o ikisi yok sanırsam. 5 yazdı yine ya. Ya da bu elmasları alayım.
48. Bu 50'yi kime vereyim ya? Sana versin. Albay Raf bir çıkmadı gitti ha. Şerefsiz Albay Raf. Hadi 6 yazdı yine. Muhtemelen yıldız gücü. Bu ne? Gölge desteği. Bu 50'yi de sana verelim Leo. Maxlayayım. Leo'yu maxlayacağım ya. 40.'dan 6 yazdı yine. Hadi be, yer sarsıcı. Bakalım bu ne? Neymiş? 251. Bunların hepsi maxlanmış ha. Bu haricinde. Bunu da alırsam maxlanır da büyük ihtimalle. Hiç altın harcamayalım bence. Nerede benim şeyim? Heh. Bunları da maxlayacağım tabii ki de.
Time to seal the deal. Have a free taste of doom.
Ben Leo'ya saklıyorum zaten hepsini. Leo. Ah be Leo, birazcık daha önceden çıksaydın. Sana verirdim hepsini. O. Bunları. Muhtemelen hadi be. Hadi. 4 yazdı ha. Yok 4 yazmamış. 2, 3, 4, 5 yazmış. Şu anki sezon diyelim. Bakalım buradan da bir şey çıktı çıkmadı. Video bu kadar olacak arkadaşlar. Bu ne? Alevli atlayış. Bende bu da mı yokmuş? Ve 78. Güzel. <gasps> Gale da çıktı. Arkadaşlar. Sadece bir kromatiğim eksik. O da Albay Raf. Onu da alacağım zaten.
Arkadaşlar videoya like atın. Bu videoya 100 bin like diyecektim az kalsın. 100 like bekliyorum. Eğer atmazsanız hakkımı helal etmem. Ay, 7 yazdı. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı tekrardan. Like atın. Aşağı in like at. Hemen aşağı inip like at. Hadi. Ne çıkacak? Hop. Aksesuar. Karakter de bana da. Allah belanı vermesin ya. İkisi de Crow'un muydu bari? İkisi de Crow'unmuş. Crow'unkiler istiyordum. Crow'unkiler istiyordum evet. En azından güzel bir şey çıktı. Leon nerede? Leon. Leon ki hala yüksek değil. Zaten son 3 tane kaldı. Arkadaşlar bir sürü karakter çıktı. Kaç tane karakter çıktı ben de bilmiyorum artık. En çok kupa diyelim şöyle. En aşağıdan zaten kendi belli edecektir. Tam tamına 4 tane karakter çıkmış. Zaten yok 4 değil, daha fazla değil miydi? Evet 4'tü pardon. Zaten Colette'le Leo arka arkaya çıktı. Leo çıktı, Colette çıktı. Sonra 4-5 kutu açtım, Byron çıktı. Biraz öncelerde de Gale çıktı. Arkadaşlar ben hala şoktayım. Bir like atın. Bu videoya 100 like bekliyorum. İyi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.